Evet başlayalım. Ne girdi?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta devam ediyoruz. Brawl Stars'ta ikinci bölüme hoş geldiniz ve hemen başlayalım.
Semih'in sesini duyuyorsunuz zaten. Semih de çekiyor şu an.
Yanımda Berat var, Enes var. Berat kendi videosunu çekiyor, ben kendi videomu çekiyorum. Enes de ortada oyun oynuyor.
Arkadaşlar Semih ile benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Adı, kanalımın adını söyle lan.
Adı ne bilmiyorum ki.
Semi Subaşı. Aa,
Ben de geliyorum durun.
herkes kendi oynuyor oğlum. Evet arkadaşlar, bugün savaş topu modunda Barley ile oynayacağız.
Alın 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 alın. O adamsınız oğlum. Gençler şurayı bağlayalım.
Var mı? Evet. Oyunun güncellemesinin gelmesini bekledim ve öyle oyuna girdim. Oyunun güncellemesi bir, bir ay önce oldu ve ben video atmayı bırakmıştım.
Sen daha vur Poco.
Ve oyun güncellendi.
Arkadaşlar ben de açıyorum. Ben
Ben video istediğiniz video çekebilirim.
hala abone değil. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın.
Emmi. <laughs> Oyun bug'a ben oyun bug yemiş, adımı Emmi gösteriyor.
Emmi mi Semih mi?
You customers.
Hayır Barley Barley git Barley git Barley git.
Emmi yine birisini öldürdü. Emmi, Emmi, Emmi.
Arkadaşlar ölüyorum. Hayır sen ölemezsin oğlum.
Evet. Hmm, aha. Herkesi ben öldürdüm. Herkesi ben öldürdüm. Hayır. Hayır, hayır. Hadi sekiz bit. Hadi sekiz bit.
Arkadaşlar ultiyi açmadan atamam.
Hadi sekiz bit. Hadi.
Babayız oğlum, baba baba.
Ya arkadaşlar ben video çekmedim sürede ben kupa kastım.
Adımız ne? Berat Baba.
altı bin kupa oldum. Ve sekiz biti aldım. Şu anda hiçbir karakter çıkmadı.
Dört kişi öldürmüşüm. Sıkıntı yok.
Frank. Frank ve Bibi'den sonra hiçbir karakterim çıkmadı.
Yani mega kutu alabiliriz belki videoda. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın.
Tamam yavaş yavaş.
Ee, bu arada Semih'in kanalının ismini de sizlere e, linkini bırakacağım yani açıklamalarda. Oradan Semih'in kanalına gidip abone olabilirsiniz.
Ah be. Az kalmıştı. Hadi beyler, hadi beyler, hadi yapabiliriz.
Ben de geliyorum. Arkadaşlar bunlar noob ya, efsaneleri yok da. Babaya da bak.
Ne yapayım oğlum? Benim oraya gidip bu oyunu bilmiyordum.
Arkadaşlar bir de size bir şey söyleyeceğim. Enes bugün Nani'yi çıkardı.
Evet.
Evet arkadaşlar nereye oynuyoruz?
Mega kutuda e, mister Beast falan olmasına rağmen yine Nani'yi çıkardı.
Ve ben gol attım. Sem on üç on ikiye. Size I D'mi de birazdan gösteririm.
Arkadaşlar.
Ya Semih hesabını çalsınlar.
Arkadaşlık isteği atabilirsiniz.
Oğlum hesabı nasıl çalsın?
Arkadaşlık isteği.
Ma I D ile çalınmıyor mu?
Arkadaşlık isteği için.
Her çalıyor.
Ya!
Hadi hadi.
Gel gel.
sekiz bit o tarafa attım. Aa, çıldırdım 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 çıldırdım.
Şuraya.
Evet arkadaşlar internet çekmiyor. İnternet hatası var şu anda.
Arkadaşlar Nani.
Çıkar lan bunu. Çıkar lan. Çıkar lan.
Ver kafamı.
Enes senin hesabın o kadar ballı ki.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi e,
Arkadaşlar.
Oynayın.
Nani'nin e, ultisini biliyorsunuz. O şey Rico'nun kafası. E, Nani'nin kendisi de Barley yani.
Ve Barley'nin görevi tamamlandı.
Çift hesaplaşma aç.
Ya arkadaşlar sizin Nani, sizin Nani'ye bekleyin ben gelirim ben gelirim.
Hadi Semih
Size Nani'yi anlatayım. Nani Barley ile Rico'nun oluşması.
Oğlum
Türkçesi Barley ile ve Rico ile Rico ile birleşimi.
hesaplaşma savaş topu aç.
Nani.
Hadi hadi. Hadi hadi boş yapma.
Hangi karakter alır?
Topu veremiyorum. En Barley değiştir.
Oğlum Barley alma oğlum.
Frank mi?
Oğlum benim çok az görevim kalmış.
Hadi hadi.
Ulan şu tabletlerin sesinizi kısın.
Nani'nin. Arkadaşlar.
Nani istiyorum ben arkadaşlar.
Nani'nin arkasında kamera var, onu söyleyeyim.
Ben Nani istiyorum arkadaşlar. Nani Nani Nani.
Sesi de kapatalım ya, çok ses.
Arkadaşlar bana karakter çıkar çıkmaz direkt videoya başlatacağım.
Arkadaşlar ben YouTube kanalı açmayacağım.
Ben geldim. Benim YouTube kanalıma ihtiyacım bile yok zaten. Bak herkesi öldürüyorum, görüyor musun? Arkadaşlar arkadaşlar.
Biraz gitme gitme. Lan öldüm.
Benim oyun yine bug yemiş.
Allah'ım ya.
Para çek çek. Vursana sen bir tanesi.
Nani, Nani'ye bak, Nani'ye bak.
Yok lan. Oo
Karşı...
Nani Nani'ye karşı.
karşı taraftan da varmış lan.
Arkadaşlar Nani Nani'ye karşı.
Arkadaşlar bir de Nani o kadar zor bir karakter ki.
Yo ben çok güzel oynuyorum.
Ya yürü lan, abartma.
Şu Tara'yı alsana Enes.
Ha, ben aldım zaten.
Enes sen Nani alabilirsin.
Aldım.
Tara geldi.
Öldü. Ölmedi. Ölmüyor.
Bir tane daha.
Ölmüyor lan. E, ne yapıyorsunuz lan?
Emin dur geliyorum.
Aa! Sik tövbe estağfurullah küfür edecektim. Geri gitsene lan, çıldırdım lan.
Arkadaşlar. Semih Tara orada Semih.
Git lan buradan.
<laughs> Hop. O bomba olmaz. Ya.
Tanıyı aa ananı
Evet.
Enes ultini at, Enes ultini at.
Ul Ultini kullan.
Enes ultini at diyorum, at.
Köşeye geç.
Köpek diyor ya Berat. Oğlum bir daha sizinle oynuyor şey olsun.
Lan bunu. Git lan buradan. Benim kafama attım, kafamı nasıl öldürdün?
Ne vuruyor lan Nani? Nani'yi Berat'a yolladım.
Berat öldürsün hadi.
Semih.
Tik sen bekle lan tik. Lan siz hayırdır? Lan.
Tamam gelme.
Pardon arkadaşlar.
Semih sen git ultiyi doldur.
Adamsın seni.
İki kişiyi keserim.
Beyler attım.
Hadi ne yaptın?
Yes.
Yeah. Arkadaşlar biz babayız oğlum.
Ay baba.
Baba Yiğit, Baba Yiğit Berat.
Hayırdır ha.
Arkadaşlar boşuna Berat baba değil.
Berat, Baba Yiğit Berat. <laughs>
Oğlum sizin atacağınız şeyin var ya.
Emi gol attı. Emi ben Emi.
<laughs> Semih Semih yazıyor orada, sen Emir diyorsun.
Bak bende Emi yazıyor.
Lan bir tane.
Tak, Semih Baba kaleciliğini gösterdiğini.
Allah! Berat! Senin bu bir tane. Adam.
Mal Berat.
Geliyor geliyor.
Aa! Seni tüküreyim lan.
Nani ultisiymiş.
Geliyor geliyor dedim.
Ben de atıyorum.
Yok.
Evet arkadaşlar devam edelim.
Ben seni koruyorum.
Evet.
Aa ya şeyin, şeyin kafasına çarptı ya.
Evet. Evet arkadaşlar. Devam edelim.
Lan ben de kafasına çarptı ya.
Berat'ın kardeşi. Berat'ın kardeşi.
Arkadaşlar geri sayım geldi. Aa ben öldüm.
Hadi beyler hadi bey.
Aa ben öldüm. Sakın yemeyin, durun.
Aa, ben de öldüm.
Sen dur.
Beni tikim tik öldürdü.
Ölüyorum oğlum. Ya.
Ve yenildik arkadaşlar.
Ya. Arkadaşlar.
Arkadaşlar yenildik.
Lan oğlum ne ne? Lan bir tane.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar baskın yedik.
Baskın. Baskın baskına basandır.
Baskın baskın.
Arkadaşlar bir de bana bir bir ay önce, yok lan bir, bir ay demeyeyim. Üç hafta önce falan mister P çıkmıştı.
Ben çıkıyorum lan. Siz kötü bir arkadaşsınız.
Ya çıkma çıkma.
Ana bellek doldu. Oğlum bende doğru düzgün karakter yok lan.
Ya kalsın bir şey olmaz hadi.
Yürü gidin lan.
Hadi. Ya oğlum niye çıktı?
Çift hesaplaşma gir.
Canım istiyor.
Hesaplaşma.
Tamam geliyorum geliyorum.
Hadi hadi gel.
Berat niye süt içiyor? Görüyoruz lan seni ekranda.
Süt değil oğlum, meyve, meyve suyu içiyoruz.
Arkadaşlar şu çocuğu.
Süt çocuğu.
Lan meyve suyu içiyoruz. Videonu attırmayın bana şimdi.
Hadi hadi. Hazır.
Arkadaşlar yüzümüzü.
Lan şu alma şu balliyi.
Ha, bak on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. yedi kişi öldürürüm ben.
Arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik ve bay bay.
Neyse bugün. Hadi hadi.
Görüşürüz.
Yapmak isterim arkadaşlar çünkü şarjım çok az. Görüşürüz. Bay bay.